Zeytin ağaçlarını taşıma sırasında üç farklı budama sistemi test edeceğiz. Bunlardan bir tanesi yüzde sıfır budama, yani hiç budama yapmadan yeşil. Bir tanesi yüzde elli budama, bir tanesi de yüzde yetmiş beş budama. Burada hedefimiz, eğer biz Ağustos ayında yüzde sıfır budama, yani hiç budama yapılmadan ağaçları taşıyabiliyorsak, bunlar yaşamına devam ediyorsa üç yüz altmış beş gün zeytin ağaçlarını taşıyabilirsin.
Buradaki gördüğüm durum, yani hala da filizleri yeşil. Demek ki ağaç Ağustos'ta da taşınabiliyor.
Yani bu halde taşınabiliyorsa üç yüz altmış beş gün taşıyabilirim ben.
Evet, yani şu anda durumları iyi.
Peki baktığın zaman diri diri duruyor.
Çok önemli olan benim için yeşil durması, yani kurumaya gitmemiş yani.
Evet. Biz bu yönteme doğal saksı yöntemi diyoruz.
Evet, yeterli yani.
Burası çukur iki metre derinliğinde, iki metre çapında.
Şu anda uykudalar yani.
Uykuya soktuk yani şeyde ve yağmurla uyanacak.
Meyve bile düşmemiş. Merhabalar, ismim Dursun Uysal. Karacaağaç Mahalle Muhtarı. Aynı zamanda Muhtarlar Danışma Kurulu Sözcüsü. Ankara'da söylemiştik zeytinlerimizin nereye taşınacağını, nasıl taşınacağını takipçisi olacağız diye. Böl- bölge halkına şunu söylemek istiyorum. Biz bunu titizlikle takip etmeye devam edeceğiz. Geldik yerinde hocamızın çalışmalarını inceledik. Dalıyla, filiziyle taşınan zeytinlerin bile yere nasıl tutunduğunu gördük. Bundan sonrası için umut verici.
Taşıdığımız zeytin ağaçlarını tam bir ay sonraki durumu inceledik. Şu anda görünen şu, yüzde elli ve yüzde yetmiş beş Ağustos ayı için olumlu. Taşımada sıkıntı yok. Ağaçlarda bir problem olmuyor. Sonuç şu, Ağustos ayında zeytin ağacını sıfır budamayla taşıyabiliyoruz.